Hey, e, Delsin Rowe'la mı konuşuyorum?
Ee, evet, siz kimsiniz?
Sizin büyük bir hayranınızım. Ee, özellikle Needle'a yaptığınız şu çizim kontrolü ele geçir değil mi? Ne yapmak istediğinizi anlayabiliyorum. Güçsüzleri güçlü yapmak istiyorsunuz. Yardım etmek istiyorum.
Tamam. İstersen kaçmış bir konduiti yakalamama yardım edebilirsin. Lantern bölgesi civarında olmalı.
Peki neden Conduit'in peşindesiniz?
Oturup o konduitle biraz laflamak istiyorum.
Pekala. E, Dup'un tüm şüpheli kondüitleri toplamaya çalıştığını ve toplayabildiklerini şehir merkezindeki tesise götürdüğünü duymuştum. E, konvoyun Lantern bölgesinden geçmesi gerekiyor. I doksan üst geçidinin oradan geçecekler.
Pekala. Bu adamlardan herhangi birinin gücü var mı peki?
Ah evet evet evet. <laughs> Tabii ki. Kesinlikle güçleri var.
Hah. E, çok sağ ol şey, e, affedersin, adın neydi?
Ah, Eugene. E, adım Eugene. Saçma bir isim, farkındayım.
Annem de Delson ismini bir western filmindeki kovboydan almış.
Özel güçleri olan adam.
Eugene, sanırım en kolayı bir şekilde yolu indirmek. Bilirsin, altlarındaki halıyı çekecekmişiz gibi düşün.
E, peki e, yolu mu patlatacaksın?
Hayır, peşinde olduğum konduiti öldürme riskini göze alamam. Sadece destekleri keseceğim ve kamyonlar geçidi biraz aşağı indirecek. Bam! Anında yol.
Tamamdır. İşte bu yüzden hayranınızım. Keşke orada olsam da olacakları görebilsem.
E gel izle öyleyse ama tabii ki güvenli bir mesafeden. Çünkü konduitler sahneye çıkınca normal insanların güvenliği için sıkıntılı oluyor.
E, peki, peki. Bir daha düşündüm de ben en iyisi evde kalayım. E, konvoy hakkında yeni bir şeyler duyarsam haber veririm.
Eugene, bu konvoy yaklaşık ne zaman gelir?
E, Bu gece bir ara gelmesi gerek. E, Tam ne zaman gelir ben de bilmiyorum. Hala üst geçitte misin?
Evet, hala buradayım. Burada kendime yeni arkadaşlar buldum. Yukarıda trafik varmış gibi görünmüyor.
Haliyle D U P birimleri yolu denetliyor ve yolu sivillere kapattılar. E, Destekleri halledebildin mi?
Evet, hepsi tamam. Yukarı gidip duplarla cesaret oyunu oynamayı bekliyorum. Ah, siktir. Lanet olsun. Tabii ya. <laughs> Salaklar. Eugene, orada mısın? Bu konvoyda neyi aramam gerekiyor?
E, Tam olarak bilmiyorum. Bir sürü mahkumu naklediyorlar. Otobüslere dikkat et. Aa, bu da neydi?
Helikopterler mi? Bir sürü helikopter gelmiş. Beni bu siste göremezler herhalde. Hadi şu mahkumları bana verin de hemen bitsin bu iş. Hey, birini indirdim. Nasıl oldu bilmiyorum ama indirdim. <laughs>
Onu göremiyorum. Gören var mı? Daha iyi konumdadır.
Aa, pek mecalim kalmadı.
Eugene, otobüsler çoktan gitmiş. Nereye gittiklerini bilme şansın var mı?
Aa, bilemiyorum ki. E, telsizler bir türlü susmuyor. Nereye gittiklerini çözemiyorum.
Bekle bir dakika. Dup telsiz frekansına mı girdin? Nasıl yaptın bunu?
E, üzerinde çalıştığım bir telefon uygulaması. E, bekle, indirme adresini göndereyim.
Pekala, aldım. E, ne işe yarıyor bu tam olarak?
Bu bir sinyal takip edici. Bunun sayesinde dup telsizlerini dinleyebilirsin. Her şeyden önemlisi gelen sinyalin yerini elinle koymuş gibi bulmanı da sağlıyor.
Aha dostum. <laughs> Harika. Bunu kesin denemem gerek.
Pusuya düştük. Kesin Rob'un işi. Yükü kurtardık. Ama ne yazık ki diğerleriyle irtibatımız koptu.
Hey Eugene, bu sefer oldu, tamamdır.
Demiştim.
Ne kadar kaybımız var bilmiyorum. Ama A P C'leri... Size diyorum, o şey her neyse hala buralarda. Daha önce hiç böyle bir şey duymadım. Buraya acilen kalabalık takviye kuvvet gönderin derhal.
Üzerlerine biraz daha beton dökmeli. Hala benimle baş edemiyorlar. Boş mu? Benden önce davranmışlar sanırım. Hmm, yenisiniz galiba. Üzgünüm, bu gece için başka planlarım var.
Eugene, ilk otobüsü buldum ama boştu. Üst geçitte üç tane otobüs vardı. Yani diğer ikisinin peşine düşmeliyiz. Hey Bay Hayran, orada mısın?
Yardıma ihtiyacımız var. Çok kalabalıklar. Her taraftalar.
Pekala, böyle olmasını hiç beklemiyordum. Bunu kim yaptıysa son otobüsü ondan önce bulmam gerek.
Seni gidi seni. Beni büyüledin. İşte aşkıyla
Karşı ateş açıyoruz ama sayıca çok üstünler.
İşte bu kadar.
Havadan saldırıyorlar. Tam tepemizdeler.
Ah, nereye geldim ben böyle?
Onda gitmeyen nedir araç?
Bu Row!
Görüş alanından çıktı. Kayıp verdik.
Melekler mi? Biri benimle kafa buluyor olmalı. Ya bu kaçaklardan biri melekleri çağırabiliyor ya da ben Tanrı'yı kovalamaya çalışıyorum. Hangisi olursa olsun işler gitgide tuhaflaşıyor.
Delsin, Dup şüphelilerinin Hinkey pazarında giydikleri yeleklerden birini buldular. Yeleğin sahibi hala civarda olabilir. Buralarda saklanacak bir sürü yer var.
Ha, çok teşekkür ederim. Sen hatta neden ayrılmıştın bu arada?
Bak, kondüvitlerin ihtiyacı yoktur belki ama bizim tuvalete gitmemiz gerekiyor.
Ah, olanlar hakkındaki bilgileri nasıl alıyorsun?
Lantern bölgesinde duvarların kulakları ve gözleri vardır. Yüksek yerlerde tanıdıklarım var.
Bayağı işe yarar dostlarmış.
Evet, olabilecek en iyi dostlar.